Kaçabilecek mi? Hayır. Zinza düşüyor. Renekton düşüyor ardından. Şimdi işler bu sefer Atlas ile ilerliyor diyebiliriz. Lucian da arka tarafta kaldı ama Kassadin son anda orada skoru almayı başarıyor geri dönüp.
Ola. Geldi. Kassadin içeride ve Kassadin orada boyu almayı başarıyor. Bakalım Thresh düşecek mi? Çok güzel bir infaz geliyor orada. Yalnız Zin düşmek üzereydi.
Ziggs ultisi.
Ziggs ultisi geldi. Kassadin 2'de 2 yaptı. 3'te 3 mü? 3'te 3 yaptı. Ziggs sarıyı almayı başarıyor.
Acaba dönüp alır mı? Dönüp alır mı Mr. Magu?
Alabilir, alabilir, alabilir.
Üzerine doğru gidiyor. Bırakacak gibi değil pek fazla. Ziggs orada mayınlarını koydu. Arka taraftan şimdi yardım geliyor. Ama bırakacaklar mı? 4'te 4 yapıyor.
4.
4'te 4 Mr.
4.
Magu. Şimdi herhalde ama geri çekiliyorlar. Bu arada Thresh'in ultisi geride kaldı.
Oo, Ezreal yakalandı.
Çok yüksek bir hasar Cannon'dan geliyor. Marshall'ın üzerinde şu an diğer tarafta Ezreal düştü tabi ilk olarak, ardından Thresh, ardından Evelynn, ardından Zed.
Oo.
2'de 2 yapan bir Cannon var. Üzerine bir skor da alacak mı? Bir skor da aldı. 3'te 3. 4'te 4 geliyor mu acaba? Ve 4'te 4.
4'te 4.
4'te 4 yapmayı başarıyor Cannon.
Oyunu bitirmediler şu an.
Long B geç.
Şu an. Bu arada ışınlanma geliyor.
Şimdi geliyor. Geliyor. Thresh'ten hemen ulti geldi zaten ultiden.
Ya çok güzel bir orada dokum geldi.
Evet. Evet.
Bu arada burada tutabilecek herhangi bir yetenek özellikle Morgana tarafından tutulacak. Bu arada Crimson'a kadar doğru hedef mi? Öyle gözüküyor çünkü erittiler neredeyse.
Ulti.
Arkadan Superman geldi Crimson üzerine ve Crimson'ı düşürdüler.
Üzerine Cannon da.
Orada Renekton'u almayı başardılar.
Oo.
Üzerine bir de Zed'i almayı başardılar.